Orada öyle durma. Hadi çabuk ol.
Wow.
İşimi seviyorum.
Sıra bende.
Oh.
Hmm.
Hadi beni dönüştür.
Yüzde yüz eşleşme etkinleştiriliyor. Vay canına, çok parlak.
Wow.
Hadi bakalım, geliyorum. Hey, nereye gidiyorsun? Buraya ezikler giremez.
Huh?
Hey, bu çok kötü bir laf. Geçemezsin. Ahaha. Hayır, yapabileceğimi biliyorum.
Wow.
Ne yaptığını sanıyorsun? Kendi haline baktın mı?
Evet, tabii. E, tamam. Yedek planımı uygulama zamanı. Biri sana bir hediye göndermiş.
Ah, ne kadar hoş.
İşe yaradı. Vay canına, ne kadar yüksek teknoloji.
Oh.
Ne?
Huh?
Hata mı?
What?
Ah, sana hatayı göstereceğim. Oh!
Hey, iyi misin? Kalk.
Oh.
Beni kandırmaya çalışıyorsun ha? Olmaz.
Sanırım kaderimde ezik olmak var.
Ezik. Ben de eskiden senin gibiydim. Biliyor musun, sonra bir anda hayatım tamamen değişti. Ona yardım etmeliyim.
Hmm. Yes.
Hey, kendine gel. Sen gerçek bir bebek olabilirsin.
Nasıl bebek olunur? Vay canına! Süper kahramanlara yardım etmek ha?
Wow.
Teşekkürler Bay Yönetici. Güzelleşmeye başlayalım. Temiz bir cilt. Aa, burada bir düğme var. Ha? Neredeyim ben?
Ah.
Biri bana tuzak kurdu. Bunu yargıca söyleyebilirsin. Hardy, yardımına ihtiyacım var.
Uh, what?
Şey, benim burada işim var. Beni serbest bırak. O zaman yardım ederim. Tamam ama bunu nasıl yapacağım?
Hmm.
Ah, biliyorum.
Oh.
Ben tam bir dahiyim. Hey dostum, öğle yemeği molası zamanı.
Yes.
İki kez söylemene gerek yok. Tatlıyla başlayalım. Ah, tatlıları severim.
Mm.
Hmm. O zaman hipnozla devam edelim mi? Aa, İşe yaradı. Şimdi seni serbest bırakalım.
What?
İşte.
Mm.
Aa, beni kandırmaya çalışıyorsun ha? Hey, ne oldu? Beni kandıramazsın. Hadi ama benim. Bu sivilceleri hatırlamıyor musun? Aa, doğru. Peki, otur. Hadi yapalım şunu. Al bunları al. Hay aksi, bunlar da ne?
What? Huh.
Bunlar bomba yamaları mı? Her şeyi bana bırak. Ahaha. Ah, hayır hayır. Ahaha.
Oo, evet, cildim çok temiz.
Wow!
Şimdi ödeştik.
Okay. Oh.
Ah doğru, makyaj.
Okay.
Bir bakalım. Hayır, hayır, bu da değil. Hayır.
Wow!
Vay canına, çok fazla makyaj malzemem var. Aha, tam da ihtiyacımız olan şey.
Hmm.
Tamam tatlım, bırak da işimi yapayım.
Wow!
Chi Chi, wow.
Uh-huh.
Gördün mü? Endişelenecek bir şey yok. Teşekkürler Hardy.
Hmm.
Sırada ne var? Dişlerimle ilgilenmek ha?
Okay.
Ha? Vay canına, bu kız gerçekten tuhaf.
Hmm. Shoo.
Başardım.
Ah! Benden kaçamazsın.
Kapana kısıldım. Onun yardıma ihtiyacı var. Bir bakalım.
Huh?
Hayır. Bu da değil.
Bu ne cüret?
Oh.
Aha, tam da ihtiyacım olan şey. Yakala.
Om nom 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 nom.
Ah.
Huh? Oh. Wow!
Teşekkürler. Senin yardımına ihtiyacım var. Vay canına, sen tam bir felaketsin.
Okay.
Ama bunu düzeltebiliriz. Kıpırdama, tamam mı? Hı hı. Oo, bu korkunç. En son ne zaman dişlerini fırçaladın? Tamam, bu bir diş fırçası, bu da diş macunu. Şimdi gülümse.
Wow!
Mükemmel, çok teşekkürler. Bu senin için. Günde iki kez dişlerini fırçalamayı unutma.
Okay.
Hoşça kal. E, tamam tamam.
Wow!
E, peki. Ne?
What?
Geri dön mü? Tamam o zaman.
Okay. Whoa.
Vay canına.
Huh?
Bay yöneticinin biraz dinlenmeye ihtiyacı var gibi duruyor. Onun dikkatini dağıtmamalıyım. Dönüşüm makinesi. Bu benim şansım. Umarım işe yarar. Bu bir hata olmalı.
Huh?
Tekrar deneyeceğim. Ne? Öğle yemeği zamanı mı? Olmaz. Şimdi olmaz. Oo. Oo, makyajımın ikinci kısmı.
Wow!
Kıyafetimi halledelim.
Yeah.
Evet. Ne, ne, neredeyim ben?
Huh?
Vay canına, bu adam çok sert.
Oh, parçala.
Onu sakinleştirmeliyiz. Güzel. Tamam, hadi.
Oh, ne oluyor? Ah, en sevdiğim tişört. Dikiş makinesi lazım. Hadi açıl. Çalışmıyor musun? Hey hadi ama. Ah öyle mi?
Be- bekle. Ha, al, al bir lollipop.
Çok tatlı. Hmm.
Bu arada ben de bu şeyi halledeceğim. Nasıl çalıştığını hiç anlamıyorum. Herhangi bir fikrin var mı? Aha! Kanıtlanmış yöntemleri kullanalım. Her zaman işe yararlar. Babam bana öyle öğretti. Sanırım yanılmışım.
Onu bozdun. Şimdi ben de seni bozacağım. Ah!
Sakin ol. Sadece fişe takmayı unutmuşsun. Tamam o zaman.
Ah! Hulk kızgın.
Nefes almayı unutma. Bunu tamir edebilirim. İşte yeni gibi oldu. Bitti.
Wow.
Şimdi açalım.
Vay, çalışıyor. Hulk sana nasıl teşekkür edebilir?
Yes.
Bana bir bebek kıyafeti yapabilir misin?
Bunun gibi mi yaparım?
Okay.
Mükemmel oldu.
Teşekkürler. Sırada lazer gözler.
Yes. Wow.
Ah hayır, ne kadar korkunç. Oh, başım. Aa!
Ah, geliyorum. Ve kurtuldun.
Hey, ne oldu?
Şey, Barbie'ye aşığım. Ama o başka birini seviyor.
Anlıyorum. Hey, sana yardım edersem lazer gözlüklerini bana verir misin?
Her şeyi yaparım Deadpool gibi olmasam da.
Neşelen dostum, aşkta ve savaşta her şey mübahtır.
What?
Bir bakalım, bu olmaz. Bu da değil. Bir ördek mi? Ah, bunu kullanabiliriz.
Oh. Yes.
Ben tam bir eziyim.
Hayır, artık sen Deadpool'sun. Öyleyse dikkatlice dinle. Ben Barbie'ye saldıracağım. Sen de Deadpool kostümünle onu kurtaracaksın. Gecikme.
Mükemmel bir plan.
Hedefi gördüm. Ah, yürüyüş için ne harika bir gün. Harekete geçme zamanı. Hey, çantanı ver. Ah hayır, yardım edin, yardım. Hey, Superboy. Ah, nerede bu adam?
Ah, bu kostümle böyle giymek bile zor. Hadi ama.
Tamam, bekle. Her an burada olabilir. Polis! Yardım edin. Hey, sesini alçalt. Bunu ne kadar süre yapmam gerekiyor? Oh.
Ah, sonunda. Aa, bu hiç iyi değil. Her şeyi mahvettim. Ama denemeliyim.
Yes.
Oh, elin. Oh, çok üzgünüm.
Barbie, seni kurtarmaya geldim. Oo!
Sonunda Superman, yani Deadpool. Makyajım, hayır. Kötü mü? Üzgünüm.
Sen al şunu.
Aa, ben bittim.
Evet, ben gerçek bir kahramanım.
Vay canına, çok teşekkürler.
Makyajının nesi var? Oh, zar zor kaçabildim.
Ee?
Ah, beni korkuttun. İşte kontak lensler, onları sakla.
Oh.
Um, tabii, tabii ki. Kontak lensler. Tamam, lazerler etkinleştirildi. Tamam, geriye ne kaldı?
Wow.
Bebeğin saç modeli güzel. Bu sefer nereye geldim ben? Aa, hayır!
No.
Gerçekten bu kadar çirkin miyim? Ah, hiç de değil.
Shoo.
<laughs> Hey, iyi misin? Kırıldım. Hadi sana göstereyim. Vay vay! Üzgün olmam gerekiyor. Anlıyorum. Ah, biliyorum.
Hmm.
Otur. Bu işin gidişatı hoşuma gitmiyor. Nasıl buldun? Oh. Harika. Tink, buraya gel.
Oh.
Pis parmaklarını hazırla. Onu baştan yaratalım. Ee, nasıl hissediyorsun? Kesinlikle berbat. Ve işi bitirmek için buraya gel. Tamam, yeter artık. Çek ellerini. Dur, gerçekten işe yaradı bak.
Hmm.
Ben normale döndüm. Teşekkürler. Bana da iyilik yapar mısın saçımla ilgili? Tamam.
Mm-hmm.
Bir iksir hazırlayalım. Sadece tarifi hatırlamam gerek. Bunu sonsuza kadar izleyebilirim. İşte bu saçını düzeltmeli.
Oh.
Umarım işe yarar.
Okay.
Evet, tamamen bebeğe benziyorum.
Wow.
Hı hı, peki, hoşça kal.
Mm-hmm.
Başka ne yapmam gerekiyor?
Huh?
Basma. Yani o zaman bu şey neden burada ki? Aa, hayır.
No.
Neredeyim ben? Hayır!
No.
Hepsi boşunaymış. Yine bir inek oldum. Ne oluyor?
Merhaba güzel şey.
Ee, merhaba.
Harika görünüyorsun.
Chi Chi, wow. Ben bebeğim. Teşekkürler. Oyun başlasın.
Artık gitme zamanı.
Oh.
Şansıma inanamıyorum.
Etkinleştirme tamamlandı.
Hmm.
Yapacak başka işlerim var. Mesela hmm. Güven'e evlenme teklifi etmek gibi.
Yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanır. Gidelim.
Ahem, tatlım. Tamam, B planı zamanı. Güven, sana bir şey söylemeliyim. Oh, planım böyle değildi. Doğaçlama yapmamız gerek.
Yeşil ışık, kırmızı ışık, bir, iki.
İşte yüzüğüm ve...
Peki kim evlenecek? Kıpırdama.
Ne? Aa, hayır, o sana değil.
Evlenme teklifi mi? Senden mi? Kabul ediyorum tatlım.
Ya, yanlış anladım bayan bebek.
Hmm. Tamamen doğru anladım. Sadece seni biraz geliştirmeliyim.
Chi Chi, wow. Sen çok harikasın. Hadi buradan kaçalım.
Hey, az önce ne oldu? Beni o bebek için terk mi etti? Beni rahat bırak Amy. Beni bekle Güven. Hoş geldin. Muhafızlar buraya gelin.
Hmm.
Emrinizdeyiz bayan bebek.
Planım şu, en güzel düğünü yapmak istiyorum. Hazırlanmak için fazla zaman yok. Kıyafetlere düğün pastasını ve büyük bir spa hazırlayın. Şimdi işinize dönün.
Aa, olur. Hadi gidelim. Aa, bir düğünün en önemli kısmı elbette kıyafetler. Bunu buraya takalım. Lütfen kıpırdama. Oh, damat nerede? Henüz bitirmemiştim. Üzgünüm, istemeden oldu. Sen delirmişsin. Çok acıdı. Başka iğne yok, tamam mı? Söz. Tamam, söz veriyorum. İşte ceketin.
Ne güzel bir duvak.
Hmm.
Hey, bu leke de ne böyle?
Hmm.
Düzelt hemen.
Umarım çıkar. Oh. Oh, hadi bir bakalım. Aa, biraz küçülmüş gibi. Beni canlı canlı kızartacak. Oh, işte duvak.
Ne? Bunun bedelini ödeyeceksin.
Hmm.
Aa, bebek, canım. Bana bir dakika ver, hemen düzeltirim. Bir tutam örümcek büyüsü. Tada, duvak yepyeni oldu.
Chi Chi, wow, harika görünüyor.
Ve işte düğün pastası geliyor. En iyi malzemelerle en iyi pastacılar tarafından yapıldı. İnanılmaz, tek kelimeyle muhteşem. Ah, bu bir felaket.
Şimdi ne olacağını biliyorsun değil mi?
Oh!
Bunu bana nasıl yapabildin? Böyle daha iyi. Buraya örümcek giremez.
Sanırım artık sadece ikimiz kaldık.
O hain! Onu bir daha görmek istemiyorum. Hmm, çok kızgınım. Binlerce küçük örümceği mahvedebilirim. Ama en çok sana kızgınım. Sana bir ders vereceğim. Ha, kim var orada? Ha!
Hmm.
Hey, hey, çekicini biraz ödünç alabilir miyim? Tabii al. Aman tanrım! Al şunu hain! Senden nefret ediyorum. Oo!
Orada neler oluyor? Ah, Güven ve örümcek adam ayrılmış. Bugün benim günüm. Şansımı denemeliyim.
Ah, ben çok iyiyim. Her zaman yanında olacağım.
Hmm. Hey bebeğim. <laughs>
Hepsi yalandı.
Merhaba. Oh!
Aa, iyi misin canım?
Ne oluyor sana ya? Tamam anladım, yanlış zamanı seçtim.
Ama neyse canım, neşelenmen gerek. Ve onu unutmana nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Bir flört uygulaması kullanacağız. Sana yeni bir erkek arkadaş bulacağız. Denemeye değer. Bu berbat, emin değilim. İğrenç, bu adamın nesi var? Aa, bu Sonic mi?
Oh, wow.
O bir flört uygulamasında ne arıyor? Sonic, bu ne demek oluyor? Aa, ıı, tamam.
Aa, o benim eski sayfam, silmeye çalışıyordum.
Amy bak, Sonic'in sayfası silinmiş. Şimdi daha iyi hissediyorum. O zaman devam edelim. Chi Chi, wow, şuna bak. Ne yakışıklı.
Merhaba bebeğim.
Sanırım aşık oldum.
Saatin kaç olduğunu biliyor musun? Kazançlarımı kontrol etme zamanı.
O çok havalı. Ben de onu etkilemek istiyorum. Sıkı tutun, kalkıyoruz. Aa, pardon, isteyerek olmadı. Yükseklik korkusu, hay aksi.
Ben buna ihtiyacım var.
Ne, ne, iyi misin?
Evet, sanırım sen yokken daha iyiyim.
Her şeyi mahvettim. Hayatımın geri kalanında yalnız kalacağım. Sanırım şimdi iyiyim. Ve bir fikrim var. Rahatsız etmeyin işareti ve güvenlik görevlisi. Tık tık, merhaba. Yakala. Ahaha, kılık değiştirme zamanı.
Yay!
Şimdi devam edelim.
Aa, sen misin?
Huh?
Başka birini mi bekliyordun?
What?
Aa, hayır hayır, pek sayılmaz. Ben temizlik görevlisiyim.
Ben de bebeğim değil mi? Ha?
Tra la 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 la.
Tamam, şimdi gardlara düşmüş olmalı, bir bakalım.
Wow.
Boynunda ne var? Bu bir mikroçip. Bir şey mi dedin?
Oh, hayır hayır. Burası çok tozlu. Burayı da temizleyelim. Ay, ne koku ama. Aa, hapşı!
Bu da ne? Aa, hepsi şakaydı. <laughs> İşim bitti. Tatlım, onunla ilgilen.
Nasıl istersen. Ay ya!
Of, az kalsın başımdan vuruluyordun.
Benden o kadar kolay kaçamazsın.
Nasıl? Şimdi bile mi? Şimdi nasıl? Peki yine de deneyeceğim.
Ah, yine kaçtı.
Bu ona bizi gözetlememesi gerektiğini öğretir.
Yeah.
Hey Amy! Maraton mu koştun sen? Sana nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Al oksijen maskesi. Şimdi derin nefes al. Aferin. Tamam, şunu dinle. Bebeğin sığınağına gizlice girdim ve Spider-Man'in boynunda bir mikroçip gördüm. Bebek onu kontrol ediyor. Ah şaşkın bebek. Kötü hurda yığını. Ama onu nasıl alt edeceğimi biliyorum. Biraz antrenman yapmalıyım. Sonra onu çöp yığınına göndereceğim. Hassasiyet benim ikinci adım. Bunu kolayca halledebilirim.
Yeah. What?
Aferin. Oh Güven, ne yapıyorsun? Üzgünüm, kendimi kaptırdım. Ah neyse, unut gitsin. Neyse, devam edelim. Güçlü olmalıyız. Her anlamda. Ne derler bilirsin. Sağlıklı vücut, sağlıklı bir zihin demektir. Ne? Ne ne? Bu çok kolay.
Yeah.
Bir, iki, bir, iki. Ha, buna kolay mı diyorsun? Tabii ki, bak. Kolaymış bir de. Bunu kaldıramıyorum bile. Güven! Lütfen bunu al üzerimden. Teşekkürler canım. Bir planım var. Baksana. Tamam, dinliyorum.
Oh.
Havalandırma sisteminden bebeğin sığınağına gireceğiz. Süper mıknatısı alacağız ve sonra zihin kontrol çipini kapatacağız. Sonra sonsuza kadar mutlu yaşayacaksınız. Ve o bebek suçlarının bedelini ödeyecek.
Yeah.
Ve erkek arkadaşını geri getireceğiz.
Oh.
Ne dersin? Hepsini yazdım bak.
Ah, bu sana komik mi geliyor ha?
Hmm.
Tabii şuna bak. <laughs> Ah ne surat ama, iğrenç. Ah hadi ama bu kadar alıngan olma. Aa! Ay aksi.
Wow.
Chi Chi, wow, hemen havalandırma deliğine girdik.
Yeah.
Şu kötü adamı bulalım.
What?
Görünüşe göre başardık. Anlaşılan uyuyorlar. Neden acaba? Tamam o zaman mıknatısı al. Bu çok eğlenceli olacak. Tamam yavaşça biraz daha. Hayır bu benim hayatıma kastetmek ha. Bakalım burada kim var? Güven, başımız belada.
Oops.
Vay vay vay. Amy ve Güven.
Hmm.
Uzun zaman oldu. Şimdi biraz eğleneceğiz.
Düğünümüze hoş geldiniz. E nasıl görünüyorum? Mükemmel. Aynı şeyi konuklarımız için söyleyemem ama. Ses çıkarma, duydun mu? Başlıyor gibi. Bayan bebek ve sen örümcek adam birlikte yepyeni bir oyuna başlamaya razı mısınız?
Peki ya ben? Bu adil değil.
Merhaba, rahatsız etmiyorum değil mi? Sadece size bir şey göstermek istiyorum. Bakın şuna, birbirimiz için yaratılmışız.
Evet hadi çöz şunu.
Tabii tabii, bir saniye.
Hadi bu işe yaramalı. Ah evet, mükemmel zamanlama.
Ne o? Bana neler oluyor? Neredeyim ben?
Ne yaptın sen?
Hmm.
Tatlım nereye gidiyorsun? Tekrar birlikteyiz. Hadi artık çöz beni.
Yine mi Spider-Man'e geri döndü?
Onu artık yok edeceğim.
Hmm.
Uh-oh!
Bunu hak ediyorsunuz.
Hadi işimize koyulalım.
Anlaşıldı.
Takamayız.
Evet takımız. Hay aksi. Şimdi benim sıram.
Hmm.
Al şunu.
Bozuldu değil mi ha?
Size bunu. Evet, onu yakaladık.
Sonunda hak ettiğini buldu. Gittiğine inanamıyorum.
Evet, ne trajedi ama. <laughs> Sadece şaşkın bir bebekti. Sonunda artık önümüzde hiçbir engel yok.
Depresyondayım. Hoşça kalın millet. İşte yeni bebeğim.
Kim oyun oynamak ister?
Oh.
Hemen gelin ve biletlerinizi alın. Başka bir oyun mu? Hayır olmaz.
Bunu istemiyorum, balayımızla meşgulüz.
Tamam, o zaman kim kaldı?
Ne yazdığını anlamıyorum. Bu ne anlama geliyor?
Sana her şeyi anlatacağım. Burada dur şimdi.
Ah, ne yapmam gerekiyor ki? Hey merhaba, hayatta kalmaya çalış.
Oyun başladı. Yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanır.